Merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde hücre zarı ve yapısından bahsedeceğiz. ÖABT'de en az bir tane soru gelen kısım burası. Biyolojinin temel konularından bir tanesi hücreyle beraber, hücrenin organelleriyle beraber. Tabii hücre zarı ve yapısı konusu iki kısımdan oluşuyor. Bir hücre zarındaki bileşenler, bir de hücre zarından madde geçişleri olarak iki kısımdan oluşuyor. Ben de videoları o şekilde çekmeyi düşünüyorum. Şimdi bu konuyla alakalı en az bir tane soru çıkacak demiştik. Daha doğrusu çıkıyor da zaten. Ben şimdi giriş kısmında burada ilk önce çıkmış sorularla alakalı bir analiz yapacağım. Bu kısmı isteyenler tabii ki geçebilirler direkt konu anlatımına. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman 2023'ten başlayarak gideceğim. 2023'ten burayla alakalı bir tane soru çıktı. O da yine hücre zarının yapısıyla alakalı hangileri yanlıştır vesaire diye bir soruydu. Genelde bu tarz sorular çıkıyor yapıyla alakalı. Yani işte mesela neyi söylemişlerdi, yanlış olarak vermişlerdi. Hücre zarının iç ve dış yüzeylerinin benzer olduğunu söylüyordu şıkta. O yanlış olacaktı. İç ve dış yüzeyi aynı değildi. Yine 2022 yılına baktığımız zaman 3 tane soru gelmiş burayla alakalı. Yani bu 3 tane soru şöyle. Bir tanesi, sorulardan bir tanesi işte sitozol, organel ve hücre dışındaki kalsiyum derişiminin farklı olmasını hangileri sağlar gibi öncüllü bir soruydu. Burayla alakalı olduğu için ben buraya aldım. Çünkü hücre zarından madde geçişiyle de alakalı. Onun dışında yine ne sorular? Endositoz çıktı. Zar proteinlerinin işlevlerini sordular 2022 yılında. Daha doğrusu hangisi yanlıştır zar proteinlerinin işleviyle alakalı. 2021 yılında ben 2021 yılında girmiştim sınava. O sene U borusunda bir deney yapan bir öğrenci vardı. Ozmozun kurallarını tespit etmek amaçlı. Yani şaşırtıcı bir soruydu. Şöyle söyleyeyim, biraz sanki kimya bilgisi de gerektiriyordu. Molar, mol hesabı vesaire. O anlamda ben tabii o soruyu riske atmamak için boş bırakmıştım. Çünkü mol molar hesaplamalarına çok girmek istemiyordum. Çok eski bilgiler olduğu için. Ama hani mantıkla yapılacak bir soruydu yine. Çünkü hangi tarafta derişimin fazla olduğunu bulman gerekiyordu. Ozmoz biliyorsunuz suyun difüzyondur. Hani suyun ne tarafa geçeceğini bulmak için o şeyi de hesaplamak gerekiyordu. Riske etmemiştim. Diğer sorular da yine hücre zarının yapısı ve işleviyle alakalı hangisi yanlıştırdı. Yani basit aslında. Hani burayla alakalı çıkan soruları yapabilirsiniz. O soruda da işte sadece lipitten geçiş olur. Hani lipid, çift tabakalı lipid kısmından geçiş olur. Hani proteinler de var. Kanal proteinlerinden de geçiş oluyor. Böyle bir yanlış bilgi verilmişti. 2020 yılında da iki tane soru sorulmuş. Burada da yine hücre zarının yapısıyla alakalı soru var ve aktif taşımayı sormuşlar. Aktif taşımayı sorarken primer ve sekonder taşıma terimleri verilmiş. Primer aktif taşıma ve sekonder aktif taşıma tanımları Yaşam Biyoloji kitabında geçiyor. Bir Campbell da bu şekilde anlatmıyor.
2019 yılına baktığımız zaman burada da iki tane soru çıkmış. İki tane sorudan bir tanesi kolesterolle alakalı, yani zar akışkanlığı sorusuydu. Yine diğeri de ozmozla alakalıydı. Yani dikkat ederseniz bir tane hücre zarının yapısıyla alakalı, bileşenleriyle alakalı bir tane soru, bir de madde geçişiyle alakalı soru soruyorlar. Ama son çıkan yılda sadece hücre zarının yapısını sormuşlar. Benim tahminim 2024 yılında kesinlikle şeyden gelir yani. Madde geçişlerinden gelir. Evet, analizimiz bu şekilde. Şimdi içerik kısmına bakarsak burada nelerden bahsedeceğiz? Bu videoda ben taşıyıcı proteinlere kadar anlatmayı düşünüyorum. Diğer videoda da madde geçişlerinden bahsedeceğim. İşte zarların akışkanlığı, zarın yapısı, zardaki proteinlerin işlevleri, karbonatların rolü, taşıyıcı proteinler vesaire bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi gelelim hücre zarının yapısı kısmına. Buradan dediğimiz gibi şıklarda, sorularda, şıklarda bilgiler olabiliyor. Şimdi hücre zarının yapısına biz baktığımız zaman hücre zarında sizin de bildiğiniz gibi hangi yapılar var? Şöyle şekil üzerinden anlatalım. İşte proteinler var, lipidler var. Bu lipidler neler? Fosfolipidler, kolesterol gibi yapılar. Onun dışında proteinler var. Tabii bunlardan asıl bileşen, yani en fazla bulunanlar fosfolipidler ve proteinler. Lipidlerden en bol bulunanı bunların içerisinde fosfolipidlerdir. Bunların bir araya gelmesiyle hücre zarı meydana geliyor. Tabii ki bunları yapısını da bilmek lazım. Hem lipidler hem de proteinler buradaki amfipatik olarak amfipatik bileşiklerdir. Yani amfipatik derken şimdi bunların bir kısımları hidrofiliktir, bir kısımları da hidrofobiktir. Mesela fosfolipidlerden başlayalım. Fosfolipidlerin biliyorsunuz iki tane yağ asidi ve bir de baş kısmından oluşuyordu. Bu baş kısımda kolin bazı, işte fosfat bulunuyordu. Baş kısmı bunun hidrofiliktir. Yani suyu seven kısmı. Kuyruk kısmı ise yağ asitlerinin bulunduğu kısmı veyahut da işte hidrokarbon kuyrukta diye adlandırabiliriz. Bu kısım ise hidrofobik, yani suyu sevmeyen kısım. Bu hidrofobik kısımlar karşılıklı gelecek şekilde hücre zarında çift tabakalı fosfolipid tabakası oluşuyor. Hidrofilik kısımlar dışa bakar şekilde suyla olan kısımda, hidrofobik kısımlar ise zarın orta kısmını oluşturuyor. Onun dışında proteinlere baktığımız zaman proteinler ise integral proteinleri ve periferal proteinler, yani zarın yüzeyinde olan proteinler var ve zarı baştan başa kat eden proteinler var. Bu zarı baştan başa kat eden proteinler amfipatik olarak yani hidrofobik kısımları iç kısımda kalıyor yine şeylerin, Ne derler onun ismine? Fosfolipid tabakanın hidrofilik kısımları da dış yüzeyde kalacak şekilde integral proteinlerin ve bunların üzerlerinde bulunan da periferal proteinler var. Yine zarın bileşenlerine baktığımız zaman burada neler var? Yine karbonhidratlar var. Karbonhidratlar dış yüzeyde hücre zarına bağlanmış bir şekilde bulunuyor. Bunlar ya fosfolipitlere bağlanarak glikolipidleri oluşturuyorlar veya proteinlere bağlı olarak glikoproteinleri oluşturuyorlar zarın dış kısmında. Burayı zaten hücre dışı matrikse de görmüştük. Yani şunlar işte kolajenlerdi. Bunlar proteoglikanlardı. Fibronektinler vardı şöyle. Bunu hücre dışı matrikse bunlar hücre zarını bağlıyorlardı. Onun dışında burayla alakalı bahsedeceğimiz şeyler neler? Proteinler burada, onu söyleyelim. Proteinler kafalarına göre rastgele bir şekilde hücre zarında bulunmuyorlar. Bunlar grup olarak ortak işlevler yürüttükleri yerlerde uzun süreli birliktelikler halinde bulunuyorlar. Ya bu kısımla alakalı bunları bilmemiz yeterli. Dikkat edin, hani zarın iki yüzeyi de aynı değil mesela. Bakın bunu daha önce de sordular. Zar yapısıyla alakalı şunu da söyleyelim. Hani şu an günümüzde geçerli model sıvı mozaik model olarak hücre zarının yapısı anlatılıyor. Yani şöyle üstten baktığımız zaman tabi bu yan görüntüsü mozaik bir şekilde gözüktüğü için sıvı mozaik modeli olarak adlandırılıyor. Şimdi gelelim bu konuyla alakalı diğer önemli bir kısım, zarların akışkanlığı. Zarların akışkanlığı deyince aklımıza gelecek ilk şey sıcaklık, sonra doymamış yağ asitleri ya da hidrokarbon kuyrukları, kolesterol. Bu üç aklımıza gelecek. Bunlara girmeden, yani bunların zarın akışkanlığına etkisini anlatmadan önce şimdi bunlar zarın akışkanlığında görev alan yapıların hareketlerinden bahsetmemiz gerekiyor. Yine bunlar hücre zarının yapısıyla alakalı sorularda çıkabilir. Lipidler ve proteinler hareketsiz bir şekilde bulunmuyorlar hücre zarının yapısında. Bunlar yanal bir şekilde, yani şöyle yanal gösterelim şu şekilde, yan bir şekilde hareketli halde bulunabiliyorlar. Tabii zar fosfolipidleri proteinlere göre daha hızlıdırlar. Çünkü proteinler daha büyük yapı oldukları için daha yavaş hareket ederler. Yine başka ne diyelim? Şimdi zarın akışkanlığına etki edilen özelliklere gelelim. Sıcaklık etki ediyor. Sıcaklık azaldığı zaman zar katılaşana kadar akışkanlık sürer. Yani sıcaklığın azalması zarın akışkanlığını azaltır. Diğer bir unsur ise bu zarın katılaşma sıcaklığını düşüren bir şey zardaki lipidlerin çeşidine bağlı. Yani buradaki hidrokarbon kuyruklar, şöyle şurada gösterelim.
Eğer doymamış hidrokarbon kuyruklarından oluşuyorsa ya daha fazlaysa bunlar, zarın akışkanlığının yani katılaşma sıcaklığı daha da düşüyor. Şöyle anlatayım basit bir şekilde. Yani mesela diyelim ki 10 tane doymamış hidrokarbon var. Bunun atıyorum katılaşma sıcaklığı 10 santigrat derece olsun. Biz bunları arttırdığımız zaman 10'dan 100'e çıkaralım hidrokarbon kuyruklarını, doymamış hidrokarbon kuyruklarını. Bu sefer diyelim ki 2 dereceye düşüyor zarın donma sıcaklığı. Neden doymamış hidrokarbonlar düşüyor? Şundan dolayı, bunlar yapısal olarak hani şeyde bahsetmiştik lipidleri anlatırken doymamış yağ asitleri ve doymuş yağ asitleri biliyorsunuz bunlar neyden kaynaklanıyordu? Karbon atomlarının hidrojenlere doyup doymamasıyla alakalı bir terimdi. Şimdi doymamış yağ asitlerinde çift bağ bulunuyor ve bu da bunun yapısını etkiliyordu. Dikkat edin, bir dirsek oluşturuyor ve bu aradaki açıklığı görüyorsunuz. Böyle bir akışkanlık sağlıyor doymamış hidrokarbonlar. Bunlardan daha fazla olduğunu düşündüğümüz zaman akışkanlık daha da fazla artıyor ve sıcaklığı da düşürüyorlar. Yani böyle bir ilişki var. Diğer bir etki eden molekülümüz ise kolesterol. Kolesterol normal vücut sıcaklığında, yani yüksek sıcaklıklarda hayvan hücre zarının yapısında bulunan kolesterol ne yapıyor? Zar akışkanlığını düşürür. Çünkü bu dirsekleri görüyorsunuz. Bunlar aralarına kolesterolün girdiğini düşünün. Yani bu fosfolipidlerin paketlenmesini, daha da sıkı paketlenmesini sağlıyor. Bundan dolayı zar akışkanlığı düşüyor. Fakat şöyle bir etkisi de var. Zar akışkanlığı düşüyor ama zarın katılaşması için gerekli olan sıcaklığı da düşürüyor. Yani kolesterol fazla olduğu zaman atıyorum normal bir zar 10 santigrat derece donuyorsa, kolesterol varsa 5 santigrat derecede ne yapıyor? Katılaşıyor, donuyor. Böyle bir özelliği var. Eğer doymuş hidrokarbonlar olsaydı, burada onu gösteriyor. Bakın daha sıkı paketlenmişler ve daha çabuk katılanıyor. Ve aynı zamanda akışkanlık ne yapıyor? Daha da azalıyor. Yani bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Doymamış mesela zeytinyağı mı normal daha çabuk donar veyahut da işte doymuş yağlar örnek verelim. İşte mesela et yiyoruz, ondaki pişiriyoruz. Mesela ondan sonra kaldırıyoruz, bakıyor dolaba vesaire. Ondaki yağ donmuş bir şekilde oluyor. Onlar daha çabuk katılaşıyor. Niye? Çünkü onda doymuş hidrokarbon kuyrukları daha fazla. Zarın akışkanlığıyla alakalı bunları unutmayalım. Kolesterol, bakın dikkat edin, herhangi bir proteinlerden bahsetmedik. Zarın akışkanlığını etki eden kısımda sıcaklık düşürüyor. Bu sıcaklık seviyesinin değişmesi de zarın bileşenlerine bağlı. İşte doymamış hidrokarbonlar fazlaysa daha düşük sıcaklıklarda. Yine kolesterol varsa yine daha düşük sıcaklıklarda ne yapıyor? Zarın katılaşması sürüyor. Onun dışında normal sıcaklıklarda, yüksek sıcaklıklarda kolesterol de zarın akışkanlığını düşürür. Bu iki maddeyi unutmayalım.
Şimdi bu zarın lipidlerin bileşimindeki değişimlerin evrimi, hani bunun şununla alakası var. Hani sıcaklık zardaki akışkanlığa etki ettiği için canlılar da bunlara göre adaptasyonlar geliştirmişler. Yani işte soğuk, mesela örnek vererek anlatayım bu kısmı. Soğukta yaşayan balıklar mesela hücre zarlarında daha fazla yüksek oranda doymamış hidrokarbon kuyrukları içeren zarlara sahiptir. Yani ne oluyor? O sıcaklığı düşürüyor yani. Daha aşırı soğukluklara hücre zarları dayanabiliyor. Onun dışında işte bazı bakteri ve arkelerde yüksek sıcaklarda mesela yaşayan bunlar da ise işte aşırı akışkanlığı önleyen lipidler bulunuyor, içeriliyor şeyde. Çünkü bunlar da yüksek sıcaklıklarda yaşıyorlar. Yine mesela kışlık buğday, bu da aşırı soğukları tolere edebilen, kış mevsiminde işte katılaşmayı önleyici olarak sonbaharda doymamış fosfolipidlerin oranını arttırıyor zarlarında. Yani çevresel değişiklikler de canlılarda hücre zarındaki bu doymamış hidrokarbonların artması veya azalmasıyla alakalı da adaptasyonları sağlamış. Bu kısımda onlardan bahsediyor. Şimdi zar proteinlerine gelelim. Bu zar proteinleri mozaik modeli oluşmasındaki temel sebeplerinden birisidir. Mozaik şekilde görünmesinin. Şimdi farklı hücre tipleri farklı zar proteinlerine sahiptir ve bu proteinler de kendine özgü proteinlere sahiptir. Zar proteinlerinin belli başlı iki grubu var. Bunlardan birincisi integral proteinler, diğerleri periferal proteinler. İntegral proteinler çift tabakalı lipidin hidrofobik kısmına girmiş halidir. Bunların çoğu zarı baştan başa kat ederler. Bunlara transmembran proteinleri deniyor. Bir de bu zar yüzeyine tutunmuş olan durumda olan proteinler var. Bunlara da periferal proteinler deniyor. Şimdi bu şekilde bakacak olursak genelde integral proteinler gömülü halde, yarısına kadar gelmiş halde bulunur. Ama zarı baştan başa kat eden transmembran proteinler bu şekilde. Orta kısım hidrofobik olan kısım, şu alfa helix, çoğu alfa helix yapısında bulunuyor. Dış yüzeylere bakan kısımlar hidrofilik kısmı bir proteinin. Burada bu şekilde onları gösteriyor. Tabii bu proteinlerin birçok görevleri var. Onlardan bahsedeceğiz. 6 tane ana işlevi var. Bunlardan birincisi maddelerin taşınmasında görev alıyor. Bu taşımada taşıyıcı proteinler var, kanal proteinleri var. Şöyle şekil üzerinde anlatalım. Kanal proteinleri bir hidrofilik ortam oluşturuyor. Polar moleküllerin geçmesinde, suyun geçmesi gibi vesaire, işte amino asitlerin geçmesi gibi bir kanal oluşturuyor veya biçim değiştirerek bazı maddelerin taşınmasını sağlıyor taşıyıcı proteinler. Yine bazı proteinler, zardaki proteinler enzimatik aktivite gösterebiliyorlar. Enzim gibi davranabiliyorlar. Onun dışında yani solunum enzimlerini falan düşünebilirsiniz. O şekilde anlatalım. Yine hormonların mesela işte uyarması, bunlar yine sinyal iletiminde görev alıyor bazı proteinler.
Hücrelerin birbirine tanınması, bu proteinlerin üzerinde hani karbonhidratlar var demiştik. Glikoproteinler bu şekilde birbirlerine bağlanarak hücrelerin birbirlerini tanımasında görev alıyor. Yani doku uyuşmazlığı vesaire oluyor ya. Yani bunlar bu şekilde gerçekleşiyor. Hücrelerin birbirine bağlanması da yine proteinlerin birbirleriyle etkileşimiyle alakalı. Fakat bu hücrelerin ikisinde de D ve E'de de ikisinde de hücreler birbirlerine bağlanıyorlar ama E'de görmüş olduğunuzda daha uzun süreli bir bağlanma gerçekleşiyor. Diğer bir genel görevlerinden birisi de hücre iskeletine ve hücre dışı matrikse tutunarak da hücrenin biçiminin korunmasında da görev alıyorlar. Bu 6 tane görevi de unutmayalım. Diğer bir bilgi de burayla alakalı. Bu hücre zarındaki proteinler önemli. Mesela örnek olarak kitapta bir insan bağışıklık hücrelerinin üzerindeki C4 proteini insanların AIDS hastalığına yakalanmasına sebep oluyor. Bu nasıl oluyor? HIV virüsü bu proteine bağlanarak hücre içerisine giriyor. Fakat bazı kişiler yani HIV'e maruz kalsalar bile hasta olmuyor. Bunu da sonradan keşfetmişler. Böyle şekil üzerinde gösterelim. Şimdi bu C4 reseptörüne bağlanarak hücre içerisine giriyor ama bir yardımcı reseptör var CCR5 diye. Bazı insanlarda bu reseptör bulunmuyormuş CCR5. Bu insanlara HIV virüsü girse bile bu yardımcı reseptör olmadığı için ne yapıyor? AIDS hastalığına yakalanmıyorlar. Bununla alakalı tabii ki ne yapıyorlar? Çalışmalar yapılıyor, ilaçlar vesaire üretilmeye çalışılıyor. Yani zar reseptöründeki bulunan, zarda bulunan proteinler önemli. Şimdi hücrelerin birbirlerini tanımasında zar karbonhidratlarının rolü. Burayla alakalı da şunları söyleyelim. Bunlar genelde plazma zarının dış yüzeyi üzerinde bulunuyorlar. Ve genellikle proteinlere bağlanarak bulunuyorlar zar karbonhidratları. Ya glikoprotein ya da glikolipid olarak bulunuyorlar. Yani lipitlere kovalent olarak bağlanırsa glikolipid, proteinlere kovalent olarak bağlanırlarsa glikoprotein olarak bulunuyorlar. Bu zar karbonhidratları türden türe, aynı türün bireyleri arasında hatta aynı bireyin hücre tipine göre de farklılık gösterebiliyor. Bakın burada şekli var mı? Yok. Şuradan mı gösterselim? Buradan genel bir görüntü vardı. Oraya açayım. Bakın burada lipite bağlı bir karbonhidrat zinciri, glikolipid. Proteinlere bağlı bir karbonhidrat zinciri. Bu da glikoprotein olarak ifade ediliyor. Bunlar hücrelerin az önce de bahsetmiştik, birbirlerini tanımasında görev alıyor demiştik. Şöyle geri açalım. Şu bilgiyi de unutmayalım. Yani buradaki karbonhidratların türden türe değişmesi, aynı bireyin türleri arasında değişmesi bilgisini de ne yapmayalım? Unutmayalım. Yani özellikle bağışıklık sisteminde yabancı hücreleri reddetmesi bu şekilde oluyor yani. Hani vücudumuza giren başka şeyleri veyahut da doku uyuşmazlığı vesaire bu zar karbonhidratların birbirlerini tanımasıyla oluyor. Farklı doku tipinde olan kişilerinki ne yapıyor? Uyuşmuyor ve bu yüzden de mesela kabul etmiyor vücut onu. Onu antijen olarak algılayabiliyor. Sonra bağışıklık hücreleri onlara saldırıyorlar yani.
Evet, yine kan hücrelerinin ayırt edilmesi de burayla alakalı. Zar karbonhidratlarındaki farklılıkla alakalı işte A grubu, B grubu, A, B ve 0 olarak. Tabii sıfırda herhangi bir şey yok. Zarların sentezi ve asimetrik özelliği. İşte zarların iç ve dış yüzeyleri birbirinden farklı. Yine lipid tabakasındaki özgül lipid bileşimi açısından farklı olabilir. Her protein zar içinde yönlendirilmiş bir yerleşime sahip. Yine plazma zarındaki proteinlerin, lipidlerin ve bunlarla birlikte bulunan karbonhidratların asimetrik düzenlenişi zarın oluşturulması sırasında belirlenir. Bu şekilde zarın oluşturulmasından bahsediyor. İşte salgı proteinleri, zar proteinleri ve lipidler ER içinde sentezleniyordu. Buradan vezikülle ayrılıyor ve buradaki vezikül kimin zarı? ER'nin zarı mesela. Hani oradaki zarla kaynaşarak dışarı çıkıp vezikül oluşturuyor. Bu vezikül gelip Golgi ile birleşiyor, kaynaşıyor ve yine burada glikoproteinler, glikolipidler hani değişime uğratılıyor, karbonhidratlar eklenerek. Sonra Golgi'den ayrılan vezikül gelip nereye bağlanıyor? Hücre zarına bağlanıyor. Egzositoz da dışarıya atılıyor. Buradaki vezikülün içerisindeki işte artık moleküller mesela salgılanan proteinler demiş burada. Tabii buradaki vezikül nereye kaynaşıyor? Dış hücre zarına. Yani buradaki hücre dışının hani dedik ya iç dış yüzeyleri birbirinden farklıdır. Burada mesela hücre dışı yüzey endoplazmik retikulum, Golgi ve vezikül zarlarının iç yüzeylerinden oluşuyor. Bu kısımda bu şekilde bundan bahsediyor. Bunu da unutmayalım. Asimetrik özelliği ve zarların sentezinin nasıl oluşmasıyla alakalı. Evet, şimdi zar yapısının seçici geçirgenliğine sebep olmasından bahsedeceğiz. Şimdi seçici geçirgenlikten kasıt şu. Yani bazı bileşikler diğerlerine göre daha kolay geçiyor zarlardan. İşte zarlardan maddelerin geçmesi gerekiyor. Mesela işte şekerler, amino asitler, bazı diğer besin maddeleri bunlar hücre içine girerken işte atık ürünler de dışarıya atılıyor. Yani enerji üretilmesi gerekiyor. Şekerin içeriye girmesi gerekiyor mesela. Yine solunumda solunum yapması için oksijen alıp hücre dışına karbondioksit vermesi, hani maddenin dışarı çıkması. Yine bazı iyonlar, sodyum, potasyum, kalsiyum ve klor gibi iyonlar plazma zarından her iki yön tarafına da ne yapılabilir? Aktarılabilir. Şimdi bunların geçirgenliğine bakacağımız zaman hani zar yapısındaki geçirgenlik biliyorsunuz hani hidrokarbonlar işte yani yağda çözünenler çift tabakalı fosfolipitten oluştuğu için hidrokarbonlar ve gazlar, karbondioksit ve oksijen gibi moleküller bunlar herhangi bir zar proteini olmadan direkt zardan geçebiliyorlar. Yine glikoz ve diğer şekerler de bunlar polar moleküller olduğu için çok yavaş geçiyorlar. Yani o zar tabakasından geçebilirler fakat çok yavaş. Su bile hani daha küçük olmasına rağmen daha yavaş bir şekilde çift tabakalı fosfolipitten daha yavaş bir şekilde geçiyor. Onun dışında Yani sadece tabii ki fosfolipid tabaka yok. Bunlar demiştik yani proteinler de var. Taşıyıcı, taşımada görev alan proteinler var. Bunlar da hidrofilik bileşiklerin geçişlerini sağlıyorlar. Bunlar nasıl geçiriyor? Bir kanal proteinleri şeklinde. Bu kanal proteinlerinin merkez kısımları hidrofilik kısım oluşturuyor hidrofilik bileşikler için. Ve bu şekilde bir tünel gibi tünel oluşturarak maddelerin, hidrofilik bileşiklerin zardan geçişini sağlıyorlar. Mesela aquaporin dediğimiz su moleküllerinin geçişini sağlayan taşıyıcı proteinler, kanal proteinleri daha doğrusu. Bunlar mesela bunların sayesinde 3 milyara yakın su molekülü karşı tarafa geçiyor. Yani saniyede 3 milyar su molekülü diye öyle bahsediyor kitapta. Normalde hani aquaporinler olmasa o kadar suyun geçmesi zor karşı tarafa. Yine diğer bir çeşit taşıyıcı proteinler, bunlar biçim değiştirerek maddelerin geçmesini sağlıyor. Şimdi bu transport proteinler taşıdığı maddelere özgüdür. Yani her madde aynı taşıyıcı protein tarafından taşınmaz. Mesela kitapta örnek veriyor. Glikoz taşıyıcısı protein. Yani glikozu taşıyan protein mesela onun izomeri olan fruktozu taşımıyor. Onun geçişine izin vermiyor. O kadar özgü yani hani şey olarak baktığımız zaman. O anlamda bak bu iki kısma da baktığımızda hani zarın seçici geçirgenliği hem çift tabakalı fosfolipid yapısına hem de zar içine yerleşmiş proteinlere bağlıdır. Sadece çift tabakalı fosfolipite bağlı değildir diyelim. Evet, birinci kısmı burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hücre zarının yapısıyla alakalı kısımlardan önemli olanlarından bahsettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.